Bende bozuk para var mı?
Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> sabah kargo geldi. Bu üzerimdeki güzel elbise geldi. Üzerimdeki kırk beden aslında e, doğumdan sonra rahat giyerim diye kırk beden aldım. Doğumdan sonra bu bana büyük gelecek muhtemelen. Olsun, daraltırız. Elbise çok güzel. Bir de Cihangir'in buna benzer bir tane tulumu vardı. Onu size gösteririm bu videoda. O tulumla böyle takım giymek istedim biraz. Öyle şimdi hem işimi yapayım hem sohbet edeyim sizinle. Bugün aslında arkadaşlarımız bize yemeğe gelecekti kızlar. Ama sabah Can aradı, dedi ki iş yerinde eğitim programı hazırlamışlar. Benim eve gelmem akşam on on biri bulabilir. Nasıl yapsak? Ben de arkadaşımı aradım. Bu arada kendileri Konya'ya taşınacaklar. Hani gitmeden görüşecektik. Dedim ki yarın gelseniz olur mu? Yarın da normalde anneannemleri, dedemleri yemeğe çağırıyordum. Onları yer değiştirmiş bulundum. Banyolarımı falan temizledim, öyle yıkadım. Tabii orada çamaşır suyu falan kullanıldığı için daha relax kıyafetlerle yaptım. Şimdi elbiseye de heves ettim. Videoda çekiyorum biliyorsunuz. Sizin karşınıza daha güzel çıkmak istiyorum. O yüzden elbisemi giyindim. Evi süpüreceğiz. Güzel bir yemek yapacağız sizlerle beraber. O zaman hızlandırmaya geçebiliriz. Salonumu süpürdüm arkadaşlar. Öncelikle tatlımı yapacağım. Bu arada elektrik süpürgemi şarjı taktım. Şarjı bitecekti. Diğer kısımları sonra süpürürüm dedim. Ee, bu kadayıflı bir muhallebi tatlısı var biliyorsunuzdur. Bundan yapmak istedim. Bayağıdır yapmıyordum. Ee, büyük bir borcama yapacağım. Yarınki misafirlerime de kalsın istiyorum çünkü. Şöyle şuradan dondurucudan yeni çıkardım. Biraz tereyağı.
üç yemek kaşığı tereyağı, dört yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı çekilmiş ceviz ve iki yüz gram şöyle kadayıf, tel kadayıfı güzelce kavuracağım.
Kadayıflı tatlımın tarifi için öncelikle üç yemek kaşığı kadar tereyağımı güzelce eritiyorum. Üzerine hazır aldığım kadayıfları kullanıyorum. Siz yaş kadayıf da alıp kurutabilirsiniz. Ama böylesi daha kolay ve pratik oluyor arkadaşlar. dört yemek kaşığı şekerimi de koyup tereyağı ve şekerle güzelce harmanlıyorum. Ardından üzerine bir su bardağı kadar böyle çekilmiş ceviz, ama ben böyle iri iri ağza gelmesini çok sevdiğim için cevizin daha böyle iri kıyımlar halinde attım üzerine. Güzelce hepsini kavuruyoruz. Kadayıflarımı soğumaya bıraktım. Şimdi burada bir litre sütümün üzerine bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. dört yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı buğday nişastasını alıp göz göz olana kadar kaynatıyorum. Kaynayan kremamın üzerine bir yemek kaşığı tereyağı, üstüne de bir paket şekerli vanilimi koyup yine çırpmaya devam ediyorum. Hazırlamış olduğum kadayıflı harcımın yarısını borcama koyup güzel bir taban elde ediyorum. Üzerine hazırladığım muhallebinin hepsini döküyorum ve son olarak kalan tekrardan kadayıflı harcımı üstüne boca edip güzelce böyle düzlüyorum. Gerçekten çok güzel bir lezzet oluyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çıtır çıtır, içi de böyle çok güzel bir muhallebi tadında oluyor. Afiyet olsun.
Aslında annemlerde de kuru fasulye vardı. O yüzden kuru fasulye yapmayacaktım ama ıslatalı da bayağı olmuş. Dedim ki yapayım, yenirse yenir, yenmezse ertesi güne pişmiş bir vaziyette kalır. Ben kuru fasulyemi ispir fasulye olarak alıyorum arkadaşlar. Böyle minik minik ama e, fasulyenin tadı o kadar güzel ki böyle et koymanıza gerek kalmıyor. Hızlandırılmış bir şekilde göstermek istedim. Çünkü hepimiz artık evlerimize kuru fasulye yapmayı biliyoruz. Ama ispir fasulye aldığım için ben e, genelde böyle düdüklüye hiçbir zaman ihtiyaç duymadım. Çok güzel şişip hemen pişen bir fasulye. Bir de Kayseri'den bana çemen gelmişti. Çemen e, içerisine aktarıyorum. Çok lezzetli oluyor. Şimdi geçelim etimize. E, bu benim kasabımdan almış olduğum bir tarif. Öncelikle şöyle tenceremi ısıtıyorum. Altını açıyorum. Yağ falan hiçbir şey koymadan tenceremi böyle sımsıcak ısıtıyorum. Burada böyle etleri üstüne koyduğumda faşır faşır sesler çok çıktığı için seslendirme olarak tarifini vermek istedim.
Tencerem bayağı ısındı. Buradaki bir kilo kuşbaşımı içerisine alıyorum.
Bu kısma mühürleme işlemi deniyormuş. Et yüksek ateşi gördüğünde suyunu içinde tutup yumuşuyor. Ee, yani böyle sert et olma ihtimali imkansızmış. Tabii ben e, eti alırken de sinirsiz ve yağsız, böyle çok yağlı olmayan bir et aldım. Onunla da alakası var. Böyle videoda gördüğünüz gibi güzelce karıştırıyorum. Başlarda böyle tencereye yapışır gibi bir hissiyat oluştu. Ben de açıkçası korktum. E, ocağın altını arada kısmaya böyle yeltendim ama yüksek ateşte olması gerekiyor bunun. Her tarafı böyle e, ateşe, tencereye değene kadar güzelce karıştırıyorum.
Ocağımın altı hep çok açıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mühürleme işlemi oldu ve e, güzelce kendi suyunu bırakmaya başladı. Şöyle üç diş sarımsak dört parçaya böldüğümde soğanı içerisine atıyorum. Tuzunu en son atacağız. Yoksa tuzu sertleştirir. Bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ilave ediyorum.
Etimin ağzını kapatacağım. Önce suyunu bırakacak. Sonra yavaş yavaş çekecek. Arka tarafta pilavımı yapıyorum ama eti göstermek istedim. Şöyle suyunu bırakacağım. Çok açık bırakmayın ağzını. O suyunu geri alacak. Hala böyle yüksek ateşte pişiyor.
Şimdi bakın tekrardan gösteriyorum. Suyunu yavaşça çekti. Birazcık daha çeksin. Tuzunu atacağım. Altını kapatacağım. Mis gibi oluyor.
Etin bütün suyunu çekti. Tuzunu attım. Şöyle biraz da kekik atıyorum üzerine. Sıcağıyla aromasını daha güzel verir diye. Bu kadar lokum kıvamında.
Kızlar, anneannem Cihangir'in yatağını yaptı. Ben size göstermiştim yapacak diye.
Bak. Bu içi.
Hmm.
İçini terledim.
Çok güzel olmuş ya. Şey gibi tam alt yatak kalıp gibi duruyor. Ben böyle ağzını burnunu eğer <laughs> diye çok korkuyordum.
Hayır canım, hayır hayır bak.
Benim beşiğin içi bu kadar büyük müymüş ya?
Daha ölçtük güzel.
Bunlar da anneanneden, büyük anneanne.
Bak bu da bebek sallama yastığı.
Evet. Hı hı. Burada da yedeklerim varmış.
Evet, bunlar da yedek. Tamam.
Hı hı.
Yedek. Bunun düğmesini dikeceğim şimdi. Bunu da göstereyim mi?
Göster.
Bak.
Hmm. Hmm. Bu da çok güzel. Uçak geçiyor, uçak. Tren. <laughs>
Bunu da yeni, yeni ördüm. Şimdi düğmesini dikeceğim.
Tamam.
Hı.
Hmm, ellerine sağlık anneanne. Yatak da çok güzel olmuş.
Gerçekten yatak çok güzel.
Evet.
Yatağı beşiğin renginden diyeyim bunu aldım.
Hmm, aynen. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Evet. Arkadaşlar ben şöyle bir Türk kahvesi içtim çaydan önce. Annemlere çay koydum. E, tatlımı çok çok beğendiler. Benim Türk kahvesi içmemin sebebi de şöyle etrafta göstereyim arkadan seslendirme yaparken. E, geçmeyen uzun zamandır bir ishalle mücadele ediyorum. Hamileliğin son anlarında oluyormuş böyle.
Umarım toparlar beni. Bu arada annemin benim için örmüş olduğu kazağı size göstermek istiyorum. Arkasını örecek şimdi. Düğmelerini de ben almıştım. Gerçekten düğmelerde bu kazağın düğmesi bu kadar olur. Dedem televizyon izliyor. Bizimkiler de namaza gittiler. Can hala gelmedi. Gerçekten çok gecikti. Onu bekliyoruz.
Birin, birinci, birinci hastanem ne var o aradı.
İndirimli fiyat.
Hmm. Anneannemleri yolcu ettik arkadaşlar. Videonun kapanışını çekmek tamamen aklımdan çıkmış. Bu yüzden kusuruma bakmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Tarifimde mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.